Söndürün ışıkları, dönsün zaman geri. Çıkarın kimlikleri, düşsün 57 yıl geri. Yeniden olalım çocuk, başlasın geçmişe yolculuk. Kadın, erkek, çocuk, çoluk, çevre tülbent, atkı tozluk, manto, bando, fayton, araba at, insanlar mesut, hayat rahat. 1964'ün gün dönümü şafağında, yaşlı karadut ağacının kurumuş bir dalında göründü bir Hacı Murat kuşu. Öttü uzun uzun, başladı film o gün bugün. Cevdet ve Suzan'dan oldum. Biraz tekke kili, biraz şarlak suyu. Harcımı bundan yoğurdum. Annem kamere bakıyordu, kendi kendimi doğurdum. Sekiz kızdan sonra 8 yıl sürdü beylik. Sonra Rahmi geldi, dama atıldı kelik. Hem kardeş hem evlat dedim, bir annem bir ben emzirdim. Dedem, babaannem, ben, üç baş bir yastıkta, altımızda yünden döşek, üstümüzde yıldızlı sema. Her gece üç kulhü bir elham, eller açılır havaya. Hamal Ali oldum. Vakfeyledim 1483'te Hamalzade Medresesi'ni. Mahmut Fahrettin oldum. 1862'de hüsnü hat eyledim Kur'an-ı Kerim'i. Babamın ipiyle bağladım kendimin kaderine, kentimin kaderini. Ondandır belki hala tadı damağımda durur Arastan'ın pipiç şekeri. Gordiyon düğümü çözülür, bu kör düğüm çözülmez. Büyük İskender'in kılıcı gelse kesilmez. Bir tarafım Mahmud Efendiler, Hacı Vasıflar, bir tarafım Hamalzade Yalla Gözler. Emmiler de hey aman emmiler, kaleden kaleye urgan gelerler. Belmende de zeybek oldum yar siyandallı gelin. Bir sabahtan yolun düştü Gedil'e. Gelme ecel, ölüm zamanı değil.
1977 Temmuz'u asude yaz, ben Çömez, Hoca Nasreddin, bir de Başbakan. Umudumuz Karaoğlan, gazeteye böyle yaz. Şehir ve Adam, siyah beyaz televizyonda, belediye reisi Tom Alkala iple çekilir her hafta. Son günleri çocukluğum, sonrası erken büyümek, daha yaş 13, oldum aile reisi, hem de vekil harç. Yıl 1979, dışarıda metre metre kar yağardı. Hava ağır mı ağır, Türkiye oluk oluk kanardı. Orta Doğu ve Balkanların en büyüğü kurulur Perşembe Pazarı günü. Okula kadar dere boyu balık artığı, peşinde de martıların çığlığı. Girerlerdi sınıfa pencereden içeri, okulda hani Akşehir Lisesi, şimdi desem hadi bedeli. Mülkiye dersem çıkma, tıbbiye dersem çık. Çek torbadan bir kurra, Bayburt Santa çık. Evliya Çelebi yazmış, beyazın en ayazını ben gözümle gördüm. Ne üşüdüm, ne üşüdüm. Erkekler kömür karası sürme çeker, kadınlar tek göz bir ehram, gayrısı hepten namahrem. Yaş buldu 35'i, oldum şehremini. Alkışı duydum, gördüm ihaneti. Ne yangınlar yandı, ben hep söndüm. Ne çok ölüler öldü, hep ben gömdüm. Kan kardeşim de oldu, can dostum da. Ordu Bahariye'de bıraktım onu daha 30'unda. Esti seher yeli, geldi hazan. Yandım, yandım, kavruldum. Külüm havaya savruldum. 40.000 alemi gezdim de aşk şehirde duruldum. Geriye kalan bir çift gözümle gördüm. Ne üşüdüm, ne üşüdüm. Erkekler kömür karası sürme çeker, kadınlar tek göz bir ehram, gayrısı hepten namahrem.
Yaş buldu 35'i, oldum şehremini. Alkışı duydum, gördüm ihaneti. Ne yangınlar yandı, ben hep söndüm. Ne çok ölüler öldü, hep ben gömdüm. Kan kardeşim de oldu, can dostum da. Ordu Bahariye'de bıraktım onu daha 30'unda. Esti seher yeli, geldi hazan. Yandım, yandım, kavruldum. Külüm havaya savruldum. 40.000 alemi gezdim de aşk şehirde duruldum. Geriye kalan bir çift kırık ayak, çift yamalı bir yürek. Yaşa demiş Yaradan, dayanmak gerek. Eskidim, çok, çok eksildim. Nasrettin Hoca kırptı, sekiz köşeli bir yıldız oldum şimdi. Bir köşem Cengiz Bektaş, diğeri Metin Sözen, birisi Nail Çakırhan, ötekisi Çelik Gülersoy. Alttaki Akşehir evi, hemen yanında akademi, Aksev yanı başında, en sonu Filomelyon. Ustalardan aldım, sizlere verdim. Ne eksik ne fazla, hepinizle ödeştim. Ellerim kelepçeli, bileğimde soğuk mühür. Bu şehir peşimden geldi, bırakmadı bir ömür. Sen gene aynı sokaklarda dolaşacaksın, aynı mahallede kocayacaksın. Aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Kavafis mi beni yazdı, yoksa ben mi ona yazıldım? Ne ben bilirim, ne o bilir. Artık gitme vaktidir, bu kadar söz yetişir. Velhasılı evet, bir kızı olmalı insanın ya da bir oğlu, kısmette varsa eğer. Yoksa da bir şehri olmalı, ömre değer.